Herkes yani ekran başına kilitlendi. Gördüm yani yorumlarınız falan ee, inanılmazdı. Bakalım Ayşe tüm bu çağrılara, tekliflere, izleyicilerin tekliflerinde ne diyecek? Gerçekten merak ediyorum. Karı koca tekrar bir araya gelebilecekler mi? Şimdi sevgili Musa Gökdere ile birlikteyiz. Musa da kırk yaşında, Zonguldak'tan geldi biliyorsunuz. Şimdi Vediha ile Nisan ayında evlenmişsiniz. Sonrasında sekiz ay sonra, bir ay sonrasında ilişkiniz bozulmaya başlamış.
Evet. Evet. Evi terk, terk, evi terk etti gitti.
Sürekli sos. Şimdi neler konuştuğumuzu sen hatırlayalım mı Musa'cığım?
Evet.
Hatırlayalım, arkasından da Vediha burada, bir aydır da görüşmüyorlarmış. Ee, Vediha geldi yüzleşmek için, bakalım karı koca nasıl yüzleşecek, neler olacak merak ediyorum ama bir cumayı bir hatırlıyoruz öncelikle. Nisan ayında evleniyorsunuz, İkinci ayda sorunlar başlıyor.
Evet. Yok, ikinci ay değil.
Ha.
Bir, altı ay sonra, yedi ay sonra.
Ha altı yedi ay sonra.
Yedi ay sonra ben bunu telefonu yakalayınca ondan sonra ipler kopmaya başladı.
Kaç tane sosyal medyası var?
on beş yirmi de olabilir bu.
yirmi tane TikTok hesabı var en az.
Evet. Evet.
Ay,
Çünkü bu TikTok'ta on milyar şey, on milyar beş milyar para kazanıyormuş.
bir erkekle görüntülen.
Bir erkekle görüntüsünü atıyor bana.
Bir delinin delisiyim, aklımı başımdan almış.
Ben onu istemedim bak. Ben onun Musa Gökdere yapmıştır. Benim haberim olmadan kazandığı parayı başkasını veriyordu. Bir gün bana destek olmadı hocam. Bir gün sahip çıkamadı bana. Dört çeşit yemek yaparken hocam. Ne başka ne yapacak hocam?
Evet.
Allah'ını seversen.
Ha, dört çeşit yemek yapıyordun, Musa'yı e, memnun edemiyordun.
Abo. Abo.
Evet, beğenmiyordu hocam.
Yapıyormuş.
Sadece et, et, et. et. Bak hocam her zaman avukat olsa et yer mi?
Avukat olsa et yer mi sürekli böyle? Bütçe, ya para yetişmez anlamında söylüyorsun.
Aynen. Yemeği yakıyor.
Ama sen hiç yapamıyor dedin.
Yemek yapamıyor zaten, kültür yok. Salça kom yemek yapmasını bilmiyor.
Yalan söylüyor hocam, yalan söylüyor, yalan, yalan, her şey
Yemek ye bak benim yemem.
Acaba o sırada...
yalan, her şey yalan. TikTok'ta birkaç kişiyle görüşüyordu, mesajlanıyordu, aşk mesajı gönderiyordu.
Evet. Sen bunları gördün mü, yakaladın mı?
Evet, yakaladım hocam. Bayanı aradım, bayan kendi bana dedi ki ben o sana biz birlikteyiz.
Ne?
Musa Gökdere benimle evlenecek, çocuğu benden var dedi.
Veda. Çocuğu mu var dedi, sen aldattın mı karını ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Evet, evet, kadın kendi dedi.
Vediye benim numaramı veriyor arkadaşına ki Musa'yı ara. Musa'yla konuş.
Ha, o seninle evlenmek istiyor.
Evet. O benimle evlenmek istiyor.
Yüz bin lira para istemişsin.
yüz bin lira para istedi ya dün bende.
Kim senden istedi? Senden istedi.
Se
Kim senden istedi?
Sen Güllü Filiz diye bir takma isimle e, sosyal medya hesabı neden açtın?
Hocam ben sadece açtım kapattım. Ben çünkü beni rahatsız ilk birden Musa beni rahatsız ediyor.
Şimdi sevgili Musa, senin eşin sosyal medyaya çok fazla giriyor diye sen ondan şikayetçisin. Sen de sosyal medyaya giriyorsun gerçi.
evet.
İkiniz bundan çok fazla şikayetçisiniz. Senin eşin TikTok'ta sürekli canlı yayın mı açıyordu?
Canlı yayın açmıyor. Canlı yayınlara katılıyor.
Ne yapıyor?
Ha, kimin canlı yayınlarına katılıyor?
Ee, ekseri tek olan kişinin yayınlarına katılıyor. Be, erkeklerin yayınlarına katılıyor.
Yani mesela atıyorum sen canlı yayın yapıyorsun.
Ha, giriyorum, şimdi ben e, giriyorum, diyor ki be, benim yayınıma geldi, ben soruyorum ki ya, evli misin bekar mısın? Diyor ki ben bekarım diyor.
Ha, evli olduğu halde, sen evli olduğu halde kendisini bekar tanıtıyor.
Ev, evet. Kendini bekar tanıtıyor. Yok ben değil, o kendini bekar tanıtıyor.
Yok yok tamam, Vediye kendisini bekar olarak tanıtıyor.
Evet. Bekar tanıtıyor. Ben bekarım, işte Zonguldak'ta yaşıyorum.
Allah. Tamam şöyle Vediye, ne sen ne zamandır görmüyorsun? Bir ay mıydı?
Bir aydır görmüyorum.
Bir ay öncesine kadar.
Telefon falan hiç, iletişim hiç yok.
Vediye biz bulduk.
Sağ ol hocam.
Başka bir yerde de bulduk. Neyse gelsin kendisi her şeyi anlatacak.
Evet.
Ve karı koca yüzleşecekler. Vediye gelsin lütfen. Vediyacığım gelmeyeceğim mi kız? Hoş geldin.
Yalancı. Yalancının tekisi.
Gel böyle gel. Ne haber?
Selamünaleyküm.
Gel.
Yüzümü, yüzümü göstermeyin hocam lütfen.
Tamam tamam geç şöyle, sen şöyle otur. Yalancı mı?
Evet.
Çok mu yalan söylüyor? Şu köşeye otur.
Evet.
Şu köşeye otur.
Yalan.
Ha?
Yalan hocam.
Yalancı ha dediği her şey yalan mı?
Evet. Her şey yalan. Her şey yalan. Benim iş bana mesaj attığın kelimeleri kendi yüzümde, kendi benim karşımda dedi. Ben dost yaşarım, ben evleneceğim, beni yanıma bırak. Ben dedim tamam sen ne halin varsa gör git dedim. Ben istemedim seni dedim. Sen de git dedim,
Sen bir aydır, bir
Bak burada.
git.
aydır, bir aydır neredesin bir aydır? Hadi evi terk tek çektin gittin.
Ben seni görmek istemiyorum. Sesini kes.
Yok sen Ankara'dan döndüğünden geldiğinden ne yaptın?
Sesini kes. Sesini kes. Yalancının tekisi.
Bediye sen arkanda kim var kim? Sen hangi şebekenin içindesin?
Kimse benim ar- arkamda yok.
Sen arkanda var.
Senin arkanda çok...
Girdin.
Senin yok. Ana belli oldu. Attı bana resim, attı bana.
Tamam çıkar çıkar Bediye, bunlar çıkar hepsi Bediye.
Karı da resim attı bana, resmi de var. Hocam bak.
Saniye, bir dakika Veda dur dur.
Evet.
Veda şunu söylüyor. Birincisi kelimelerin dikkat et Veda. Küfür yok, hakaret yok. Çünkü biz şu anda yayın yapıyoruz ve herkes bizi izliyor. Tamam Veda'cığım.
Benim sesimi değiştirdiniz mi hocam?
İki... Tamam evet her şeyi yapıyor arkadaşlar. Merak etme sen. Şimdi Veda bana şunu söyler misin?
Bak.
Şunu söyler misin? Onun hepsine geleceğim. Siz nerede tanıştınız Musa'yla?
Hocam biz e...
Heh, sakin ol. Ayağın tozuyla geldin, yayına geldin biliyorum.
hayır.
Heh.
Hayır biliyorum.
Nereden geldin sen?
Biz Zonguldak'taydık.
Hayır sen nereden geldin buraya?
Ne ben mi?
Ha, neredeydin canım?
yirmi, bir aydır neredesin?
Ben bir ay değil.
Siz sekiz aydır evlisiniz. Hala evlisiniz.
Hayır, her şey bitmişti hocam. Her şey bitirdi, bitirdi, kendi bitti.
Hayır, resmi olarak evlisiniz. Karı koca Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre evlisiniz.
Hayır, bitti bitti, her şey bitti. Hayır, bitti.
Boşanmadınız ki daha.
Bitti, her şey bitti hocam.
Ama yani senin kafanda bitmiş olabilir ama resmiyette evlisiniz. Aa, karı kocasınız. Sen nereden gel?
Ben boşanmak istiyorum hocam, ben başka bir şey istemiyorum.
Tamam, istiyorsan problem değil de sen nereden geldin? Bir aydır neredesin?
Ben Çankırı'daydım.
Çankırı'daydın.
Evet.
Çankırı'da kimin yanındaydın canım?
Ben arkadaşın yanındaydım.
Bir kadının yanındaydın.
Evet.
Cuma günü neredeydin?
Cuma günü.
Cuma günü neredeydin?
Ben seninle konuşmuyorum.
Yayına bağlandığında neredeydin?
Seninle konuşmak istemiyorum.
İstanbul'dayım dedin ya.
Sus! Sus! Sesini kes!
Neredeydin? Nerede?
Sen diyor kadınların, o kelimeyi kullanma da kadınlar de. Sen kadınların peşindeydin diyor, öyle mi?
Evet hocam. Kadın on dokuz aylık çocuk karnından bıraktı. Benden önce, benden
Kim? Kim? Kim?
Beni
sonra bak.
Ha,
hamile bıraktı diyorsun.
Evet.
kim yani kim? Bağlansın telefona da.
Birisini hamile bıraktı. Resim bana attı.
Var o zaman senden numarası ver.
Kadın da resim bana attı. O şimdi attım.
Tamam ver numarasını desin ki Musa'nın çocuğu.
Buraya. Evet. Ondan.
Dedi ya benim buram açık.
Kız seni, kız seni istemiyor.
Benim buram açık.
Kız beni istiyor. Ben dedim ah senin o. Ben başka istemiyorum senden.
Gittiğimizde Ankara'ya ayın yirmi ikisinde
Bak ben onu Musa'yı...
Sen, sen kendi demedin mi?
gittiğimizde ayın sen
Hainlik yapma. Düşmanlık yapma. Düzgün ol.
sen tamam ben de ben de dur bir dakika bir insan ol diline bir dinlemesini de bir,
Düzgün ol. Bir gün bak ne evin kirasını ver.
Bak sen de Musa'yı bir dinle.
bir, bir dine bir.
Bak Musa'yı bir dinle ya.
Ayın yirmi ikisinde bizim Ankara gittiğimizde seni yirmi altısında tekrar Zonguldak'a dön, gönderdiğimde neden gittin de beni şikayet ettin karakola?
Ne dedin? Sen demedin mi? Sen oradan kaçtın gittin.
Konuşuyorum ya ben o gün orada yokum. Ben orada yokum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben orada yokum.
Bir baştan başlayalım. Sen şimdi kaç ay önce tanışmıştın? Bu Nisan ayında mı evlendiniz siz?
Hocam
Nis
Evet dördüncü ayda.
bay oldu.
Bayağı oldu. Bayağı dedim daha bu sene ya.
Evet bay oldu.
Daha bu sene.
Bir sene olmadı. Bir sene olmadı.
Bir sene olmadı. Bayağı dedim birkaç ay oldu.
Oldu hocam. Oldu oldu.
Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos,
Oldu hocam. Bak
Tamam bir sene olsun
Eylül,
sana tek bir kelime diyeceğim
ya.
Ekim.
hocam bak.
Sekiz ay ya.
Hayır.
Tamam bir sene olsun Bediye bir sene olsun tamam.
Hayır. Hayır bak. Bu kişi bana hakaret küfürü söyledi, küfürleri benim çocuğuma attı, denize askıladı, benim çocuğum boğuluyordu.
Kaç yıllık?
Ben olmasaydım çocuğum içinden, denizin içinden boğulacaktı.
Allah korusun.
Ha al.
Vedia'cığım siz kaç aydır...
Bu
Ya Nisan ayında evlenmediniz mi?
bay oldu hocam.
Ya resmi nikah Nisan ayında değil mi?
Bitirdik. Her şey bitti.
Tamam Vedia, sorularıma yanıt verir misin bir tane? Bir beni anlıyor musun?
Dördüncü ayda. Dördüncü ayda.
Bir, bir beni anlıyor musun? Vedia, evlendiğin andan itibaren hani zamanı geçtik. Sana göre çok yani sekiz ay anladığım kadarıyla sekiz yıl gibi geçmiş. Nasıl bir kocaydı?
Aynen evet.
İyi bir insan değil diyorsun.
Evet.
Sıcak oldu bu arada bana. Gerçekten hararet bastı.
Evet.
Çok neden iyi bir insan değil?
Kötü hocam. Kötü. Eve bakamadı bir. Evin kirasını ödemedi üç, iki. Evin ihtiyacını alamadı bir. Ve üçüncü.
Tamam.
Bir gün evin kirasını ödemedi ev sahibi.
Patron.
Kim ödedi?
Ay ben, ben ödedim ben.
Kim ödedi kirayı?
İstersen ev sahibine bağlarım. Ev sahibiyle konuşun. Ev sahibi her şeyi size anlatır.
O ne yapıyordu? Peki Musa ne yapıyordu?
Evet. Ben ne yapıyorum? Dur bir dakika.
Başka karının bana para gönderiyordu.
Dur hocam benim.
Aa,
Kendi üstünden
Ha dur.
ben gönderiyorum.
Hocam.
dur dur
Ben
Ablam.
tamam ya.
gönderiyorum.
Yok ablam benim.
Onlara sonra bakayım mı ben?
Yok yok tamam dur dur.
Evraklara dur ya bakarım ya. Önce sizi dinleyeyim ya.
Abla benim kira gelirim, bak kira gelirim kimin adına gelmiş abla?
Ha. Neyse bak.
Benim kira gelirim kimin adına gelmiş?
Tamam dur ya. Kira gelir ya tamam.
Evet.
Sen kendi almadın mı? Sen benim al, aldın.
Dur bir dakika orada makmuzlar orada.
O telefon ben aldım. O telefonda ben aldım sana.
Ya ne burada ne var sen anlat. Ben şimdi nasıl bin beş yüz lira
Ben o telefon ben aldım.
Evet kira gelirim benim.
kira gelirim mi var?
Evet.
Hocam bir de bak.
Evim, evimin kirası kimin adına geliyormuş?
Tamam Vedia ha bin beş yüz lira kira gelirini Vedia sana yatır.
Sekiz, evlendim evleneli hocam.
Şu an evi, bu evi onun değil, devletin evi satıyor.
Evlendim evleneli onun adına geliyor.
Evin devletini de satıyor.
Bir, diyor ki benim bir kira gelirim vardı.
Hayır.
O kira, kira gelirini de Vedia, bak ben resmi belgeyi gördüm.
Hocam. Hocam hayır. Kendi kiraya geliyordu benim. Tamam benim üzerime geliyordu. Benim üzerime geliyordu.
Ha.
Tabii benim hesabımdan alıyordu. Hesabını gönderiyordu.
Vedia diyor ki ben diyor eve diyor ben yemekleri bile ben yapıyordum. Evi ben hiçbir şey yapmıyormuşsun.
Hayır yalan söylüyor. Hayır hayır. Hayır yalan söylüyor. Hayır yalan söylüyor. Bu konudan yalan söylüyor.
Sen
Yalan mı söylüyorum?
Yalancının tekidir bu.
evli...
Hayır.
Yalan mı söylüyorum? Dur. O da var.
Yalan. Yalan.
Dur biraz sonraya konuşalım ya bir dakika.
Heh.
Yalan.
Yalan konuşma Bediye.
Bunun her şeyini yalanın.
Getirdim Bediye. Yalan konuşma.
Hocam bak sabah
Sus, yalan konuşma.
Yemek yapıyor muydun?
altı buçukta gidiyorum.
Aha.
Saat sekiz dokuz gibi geliyordum eve.
Ay geç geliyorsun.
Altı yok.
Orada patron bana diyordular kızım götür sen yorul.
Altı yedide evdesin.
Sen sus.
Yedide evdesin.
Sus.
Yalan konuşma burada.
Sus.
Düzgün ol.
Sus.
Atma atma. Aa.
Bak sakin ol.
Ay Vedi hayır.
Sakin ol Bediye. Sakin ol.
Al, alın arkadaşlar şunu. Koy kenara sen.
Bediye sakin ol.
Niye?
Hocam evin ihtiyacı kadın mı yapar adam mı yapar?
Adam yapar.
İkisi çalışır, ikisi de yapar.
Evin kadını bak ben çalışıyorum.
Hayır adam yapar.
Ben hani evin ihtiyacını alıyordum. Hani evin kirasını ödüyordum. Hani elektrik veriyordum. Elektriğimi, suyumu ben ödüyordum. Ben kendi cebimden ödüyordum.
Yapacaksın tabii da.
O ne yapıyordu?
Ya. Nereden çalışıyormuş?
Bundan para, başkasının hesabına para gönderiyordu.
Nereden kazanıyormuş o zaman? Hadi ben bunları yapıyormuşum. Nasıl kazanıyormuşum ben parayı?
Bana dedi ki ben sana para göndermeyeceğim, sana vermeyeceğim. Niye vermeyeceksin bana?
Bir şey söyleyeceğim. Vedia evlendiğinde peki niye sen evlendin Musa'yla?
Ha niye evlendin?
Hocam bilmiyordum. Bana dedi ben de ailem sahip çıkamıyor bana. Ailem bana sahip çıkamıyor. Beni reddetti. Gel birlikte evlenelim.
Ya
Ha, ailesi Musa'yı reddetmiş.
Yuvamızı kuralım. Evet.
Ha, reddettiği için.
He.
Evet.
Sen kabullendin.
Ailesi de şu an sevmiyorlar, nefret
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Sen
ediyorlar.
Ve ha ben
kabullendin beni. Ailem beni kabul reddetti, sen kabullendin.
öyle diyor. Öyle mi?
Allah Allah.
Peki sen niye Musa'yı kabullendin? Niye kabul ettin? Ailesinin reddettiği birini sen niye kabul ettin?
Hocam ben dedim sadece biz, o da ailesi yok yanında, benim ailem de yanımda yok. Biz birbirimize destek olalım.
Ha, yol arkadaşı.
Ben bilirdim.
He.
Hayatta dokunmayacaktım.
Ya Veli şey Vedi, Vedi bana sıcak başladı.
Evlenmeyecektim ona.
Şu hırkanı çıkarsana ya. İçerisi sıcak ya.
Bu var ya üstünde bağlanmış.
Arkadaş hırkasını bak çıkar. Yardımcı olsanıza Gökhan, yardımcı olun. Hırkayı alsanıza. Seni gördükçe fenalık basıyor bana yani. Gel Merve, gel gel. Şu hırkayı bir çıkarsanıza.
Bana her şey yaptı hocam.
Bir arkadaşlarım yardımcı olun.
Bana hainlik yaptı bir.
Ha, hainlik yaptı.
Bana üstümden başkasını sevdi iki.
Ha.
Benim evime bakmadı ve üç.
Sen benim hayatımda bak sen be, sen olmayaydın.
Ha, çıkar hırkanı.
Bak sen benim hayatımda başka biri olaydı sen olmazdın bak buna emin ol.
Bana diyor ki bak pek
Benim hayatımda başka
bir ay iki ay içinde birbirine kaldı. Kendi rızanla söyledi bana. Kendi rızanla bana söyledi.
Ya bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Yani tamam. Seni aldattı mı yani?
Evet.
kimle? Filyos'ta mı?
Zonguldak'ta.
Hı.
Aldım. Arkadaşını orada iş yerinden aradım. Bana cevap vermedi. Orada bir arkadaşın telefonu da mesaj
Dur bir
Şef dur bir dakika.
attım.
dakika dur. Sen bir şey söyleyeceğim.
Bunu hepsi
Sen Musa'yı sevmedin mi?
bunun bunu
Ben sevmiyorum. Sen nefret ediyorum.
Ha, nefret ediyor.
sevmezsin tabii. Çünkü çünkü Zonguldak'la çünkü şu anda şu anda Zonguldak'ta Şahin var şu anda.
Nefret ediyorum. Çünkü yalancının tekidir bu.
Şahin var şu anda.
Ben Şahin'i tanımıyorum. Haberim yok. Ben hocam bak ben başkasını se se se
Şahin mi var? Ben